Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir şifa deposu, harika bir sebzeli et haşlama tarifim var. Öncelikle burada 1 kilo kadar kuzu boyun gerdan eti kullanıyorum ben. Etleri kızgın tavanın içerisine alıyorum ve öncesinde mühürlüyorum. Hiç yağsız biraz mühürlemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli olacağını göreceksiniz. Tabii ki damak tadınıza göre mühürlemeden de bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bütün etlerimi alıyorum. Her iki yüzeyini de şöyle biraz mühürlüyorum. Çok aşırı kızartmıyorum. Sadece koku vermesi için ve lezzetlendirmek için bu işlemi yapıyorum. Mutlaka her iki yüzeyini de bu şekilde pişirelim. Etler suyunu bıraktı ve çekti. Daha sonra farklı bir tencereye alıyorum. Bu işlemi niçin yapıyoruz? Etlerin çabuk pişmesi için arkadaşlar. Hiç uğraşmadan düdüklüde de yapabilirsiniz. Ben burada birçok kişiyi temsil ettiğim için evde düdüklüsü olmayan, köy şartlarında yaşayan arkadaşlarım için bu şekilde gösteriyorum. Tabii ki düdüklüm de var. Üzerine geçinceye kadar su ilave ediyorum. Sıcak su, soğuk su kullanmayın. Etlerim haşlanırken ben de sebzelerini doğrayacağım. 3 tane patates, 2 tane havuç, yeteri kadar arpacık soğan kullanacağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Patatesleri ve sebzeleri kesinlikle küçük, ince doğramayın arkadaşlar. Aksi halde çok çabuk eriyecektir. Havuçları da aynı şekilde patates kıvamında gördüğünüz gibi doğradım ve hazırladım. Geçiyorum pişirme işlemine. Aynı etleri mühürlediğim tencerenin içerisinde bütün sebzelerimi kavuracağım. Tabii kavururken de bir miktar yağ ekliyorum içerisine. Şöyle dilediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Patatesler ve havuçları da aynı şekilde çok aşırı kırmızı olmayacak şekilde kavuracağım. Etle birlikte haşlayacağımız için arkadaşlar çok fazla pişirmeyin bu esnada. Yüksek ateşte hemen mühürler gibi gördüğünüz gibi kavuralım. İçerisine 5-6 diş bütün sarımsak ekleyeceğim. Sarımsak da bu tarifimizde çok yakışıyor. Sizler bu miktarları arttırabilir, azaltabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin evde 2-3 kişiyseniz yarım kilo etten, 2 tane patatesten de bu tarifimizi hazırlayabilirsiniz.
6-7 kişilik bir tariftir. Şöyle bir iki tur daha karıştırdıktan sonra etle birlikte buluşturacağım. Aynı patateslerin üzerine alacağım suyla birlikte eti. Çünkü baktım ki bu tencere küçük gelecek. Aynı kavurma işlemini yaptığım tencerede devam edeceğim. Bu işlemi yaparken de çok dikkatli olun. Aksi halde yüzünüz yanabilir. Et haşlamayı sadece kuzu etinden düşünmeyin arkadaşlar. Tavuk eti, normal parçalı et, dana eti kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Evet, bu şekilde de biraz daha pişireceğim. Sebzeler pişinceye kadar ve bir miktar suyu koyulaşıncaya kadar. Etimizin suyunun kıvam alması için öncelikle şöyle bir sos hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tereyağı ekledim tavaya. Yağ eridikten sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı un ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı yeterli gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda daha lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Eğer uğraşmak istemiyorum ben derseniz sebzelerle birlikte unu kavurabilirsiniz. Evet, bu şekilde hızlı bir şekilde unu açalım, inceltelim. Topaklanma olmasın. Unu kesinlikle rengini değiştirmeyin arkadaşlar. Sadece topaklanma gidinceye kadar kavurmanız yeterlidir. 1 çay kaşığı karabiber ve 1 çay kaşığı kırmızı pul biber ekledim. Hem renklendirmesi için hem tatlandırmak için. Eğer renkli sevmiyorsanız pul biber eklemeyebilirsiniz içerisine. Şöyle etin suyundan alıyorum. Unu açmak için mutlaka bu işlemi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Umarım videolarımı izlerken sıkılmadan keyif alarak izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, sosu içerisine aldım şöyle ve artık kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Artık et haşlamam hazır sayılır. Hem gerçekten şifa deposu hem çok hafif bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. İçerisine son olarak yarım limon suyu bütün de ekleyebilirsiniz. Çok ekşi seviyorsanız. İçerisine şöyle bir diş kadar da sarımsak ezdim. Ve son olarak bu şekilde de 2-3 dakika kadar kaynatacağım ve artık yemeğim hazır.
İftara da çok yakışacak bir tarif arkadaşlar. Hele ki misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz harika bir tarif oluyor. Şöyle sunumu alarak da sizlere bir de suyun, etin kıvamını göstermek istiyorum. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Evet, bakar mısınız? Hem besleyici, hem doyurucu, hem de vitaminli bir et haşlama yaptık bugün sizlerle birlikte. Bir de sebze ve etin şöyle kıvamını göstereyim. Zaten sebzeler görüyorsunuz pamuk gibi yumuşacık, lokum gibi oldular. Et de aynı şekilde kemiğinden ayrılan harika bir lezzet. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.